Kardeşim için. Ben Emir'le kardeşim için evlendim Kemal. Eğer düşmeden duruyorsam beni tutan tek şey kardeşim.
Oh. Tek başıma dalmama bile müsaade etmeyeceksin yani.
<laughs> Birlikte dalalım diye aradım.
Ozan'la konuşacağım.
Hop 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 hop. Ozan diyorsun. Biraz fazla kestirme olmadı mı?
Apaçık sormadıktan sonra ne öğreniriz şüpheliyim. O yüzden bir yerden başlamam lazım. Deneyeceğim. Tamam anneciğim tamam. Küçük bir işim var, geliyorum hemen. İyi misin?
Tamam, bir şey yok.
Emin misin? Bir yerinde bir şey yok değil mi?
İyiyim ben ya, bir şey yok. Tamam. Siz de iyiyseniz herkes yoluna devam edebilir.
Korkuttum galiba. Yani şu anda pek alakası yok gibi geldi bana.
Zeynep'i kastediyorsanız bu konuda kimseden korkum yok. Ben yanlış bir şey yapmadım. Zeynep de yapmadı.
Gel şu aşağıda bir kahve içelim seninle. Hem o konuyu konuşuruz.
Şahane teklif. Ama başka zaman. Kemal Bey'e teşekkür etmem lazım. Neredeyse kaçırıyordum seni. İşimiz vardı, haber verecektim.
Unutmuşum.
Seninle küçük bir sohbet edelim çekirge, gel.